Диджей Блядман разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать, скажем вместе, сука, блять. Блять. Сука, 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 блять. Блять.
Furkan ayaklarım ağrıyor ya, ne yapalım?
Ne yapayım? Ayaklarım ağrıyor. Ne yapabilirim?
İşte ben de sana soruyorum, ne yapayım?
Benim yaptıklarımı yapsam var ya, şu an sen yaşam mı?
Oğlum on saat araba kullanıyorum. Kolay mı lan?
Ya havle kuvvete billah.
Kolay mı?
Kolay tabii.
Hadi lan.
Gaza basıyorsun, frene basıyorsun, vites atıyorsun, debriyaja basıyorsun.
Tamam, bunu ayak yapmıyor mu kardeş? Ayak da insan değil mi?
Ayak insan değil.
Hayvan mı?
İnsanın vücudundan bir parça.
E tamam işte. O da yoruluyor.
Adam var.
Merhaba. Vurma mı? Niye vurmayayım?
Tek miymiş bir sok. Gelsin eşeğini de vuran.
Türk, Türk de.
Yo tek miymiş dedim.
Sal ya. Arkadaşlar var bak. Orakla bak. <laughs>
Oğlum orakla adam vurmak nedir lan?
Karşımda.
E valla silahım yok, ben de gelmeye çalışıyorum.
Abi son bir burada kaldı ha.
Dışarı çık, dışarı çık.
Üç tane dört tane baygınım var ya.
Tamam.
Sen kitini bas. Son adam nerede?
Burada önümde.
Karşımdaydı.
Üç dört tane baygın da burada.
Ya başkan sana var ya çok güzel bir şey demek istiyorum ya.
Niye?
Sendeki şu rahatlık bende olsa var ya.
Oğlum girdim vurdum işte. Vurmayayım mı?
Ya ya adam seni vursa. Adamın adamların canı yok da. Canları olup ya seni vursalar.
Ya kim vuracak beni oğlum ya? Kim vurabilecek beni? Hangi babayı? Hele göster bana. Hele göster. Beni vuracak adam daha karnından doğmadı kanki.
Hı?
Doğunca o zaman bakarız.
Araç var mı araç?
Ben seni vurabilirim mesela.
Kanka sen hile babasısın ondan.
Bakıyorum şimdi garaja.
Burada M dörtçük var.
I got supplies.
Almak isteyen teşrif edebilir buraya.
Nerede? Kaç metre?
Almayacak.
Yakın sen git al. Ben biraz uzağım.
Kanki bir şey diyeceğim sana. O M yedi yüzü sen mi aldın? Önümden. Ayıptır sorması.
Ben M yedi falan görmedim.
I got supplies.
Bir M yedi aldı sanki ama.
Görsem bırakmam bunu.
Burada araç yok.
Hadi gidelim ya, yeter, boş ver. Yeter yeter.
Araç bul gidelim.
Araç.
Tam koşarak gidelim, yetişiriz.
Ya, taşak mı geçiyorsun? Adam mı seçiyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım.
Oğlum sen demin demedin mi ayaklar her şeydir. Al ben onu diyorum işte.
Allah için ama işte benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı? Ayaklar her şeydir diye.
Bence biraz daha konuşsana, birbirimize küfür edeceksin.
Demi
Burada bir motor var, ben araba bulmaya gidiyorum.
ya Mamas da bu dedi ki ayaklar şöyledir böyledir. Ben dedim ki ayaklar önemlidir. O da dedi yok. Ben de dedim he. Furkan dedi yok.
Beni, beni niye karıştırıyorsun şimdi Fırat?
Ya işte ama iş olsun ha.
Yok, ayak insandı.
Ayak insandır nedir Fırat?
E, insan değildir. Hayvandır.
Yok, balinadır. M on altı ile vurulan M on altı ile. Keskin olan var mı?
I got supplies.
Hı hı. Maalesef daha bulamadım.
Lan red zone'a girdim inşallah ölmem.
Sana kanki sen onu al.
<laughs> Ya.
Lazım olur o.
Vallahi red zone.
Ben alamıyorum, çantam dolu. Sen al.
Aa burada araç var işte. Buldum buldum.
Buldun araç.
Ha.
Tamam, bu T R Sinan
Oğlum o sekiz x nerede buldun sen?
ben sürmeyi bilmiyorum.
Valla ben de bilmiyorum ha.
Fırat.
Mama Sele şey sürer ya. Ay yayıncımız.
Günde on saat araba sürmene mi vereceksin Fırat? Fırat hani beş elli altı nerede var?
Var demedim ki.
Allah Allah.
Türkiye'nin.
Adama bak, M dört altı X bunu.
Hadi bir sürü kit basayım sonra ben süreceğim, sargı döneceğim. Fırat bir, birin, biriniz.
Ben
Buraya dipçik atıyorum ha. İhtiyacı olan var mı?
bana lazım değil. Drop'a gidebilirsin.
Ha drop atıyorum ben.
Drop. Furkan Bey.
Drop karşıda.
Enemies ahead.
Red zone
Alırız ya. Problem mi kanki? Kafana dert etme.
Ya sen taşak mı geçiyorsun bana tam bak.
Ya oğlum yani karşıdaysa alamıyoruz mu?
Karşıda değil, değil. Yok beş elli altı yok değil mi Fırat sende?
Köprü geçişi mi istiyor? Ne istiyor?
Neden iki yüz elli tane var?
Valla yüz elli tane var kanki.
Bize gelince mi yok yoksa?
yüz elli tane var.
Ha. Tamam yeter bize yeter.
Tamam işte yetmiş yetmiş paylaşırız kanki. Ne olacak? Kardeş payı. Git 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 biraz daha biraz daha biraz daha. Oo.
Çektin A V M'yi. Ben bunlardan ikinci el alıyorum. İkinci el. Pas, yelek hepsi ikinci el.
Furkan hepsini aldı ya maşallah.
Karşıdan araba mı geliyor? Ha bu araba baksana burada şey değil ha.
Buradaydı buradaydı bu araç.
Araç
Yakıt var mı yakıt?
Tam
değiştirmiş.
İkinci olan.
mutlaka değil ama.
Var var.
Yok.
Bastım yakıt.
Dur basma şimdi bırak tam bitince.
Bak bakayım Toros yoksa basarım aynen. Toros yoksa basarım.
Köprü tutak mı? Gelen var mıdır?
Köprü vallahi bilmiyorum ki. Burayı alabiliriz aslında ya.
Adam var mı?
Burası olmaz ya. Devam et, devam et, devam et.
Yok ya.
Geleni gideni, geleni gideni.
Abi buggy durmuş, buggy durmuş.
Sanki buggy durmuş, buggy. Köprüyü tutmuşlar.
Yok.
Sağlam bir katil var. Dikkat edin abi, bu timsah mı adam buraya atmış.
Yukarıya çıkmış olabilir.
Enemies ahead!
Fırat hani beş elli altı Fırat nereye attın?
Bir yere atmadım kanki ben de.
Ya hadi gidelim ya.
Gidelim ama ya.
Ya gidelim bence de ya. Hiç bile göre değil ya.
beş elli altı yok, bir fight'a düşerim ben size söyleyeyim, silahım yok.
Attım.
Ha attım bak. Attım arabanın altına elli tane.
Fırat benden aldı geldi oradan şey yaptı.
Turbo basma. Bas abi yakıt ya, bas ya. Yolda kalıyoruz.
Eşitledim. O drop şimdi düştü şimdi şey bizim drop'umuzda.
Bastım.
Bu tarafa git.
Bak orada Toros var orada sanki. Neyse.
Yok motor var. Atıyor.
Kaskı burada.
Araç geliyor bir yerden.
Bu şartlarda kesin adam vardır ha.
Araç girmesene. Ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz ya. Tokilere gidiyorum zaten.
Zona gidiyor.
E inşallah ölürüz. E tamam.
İnşallah inşallah.
Şom ağzını açma.
Ben bu kadar diyorum.
Güm.
Çok ileri girsek çıkamayız ha.
Ha?
Oranın fight'ı pistir. Bir saat bitmiyor oranın fight'ı.
Hangi bakacağız sadece ya.
Yoldan git yoldan. Yola git.
Dur dur bizi geri başka yere götürdü baş.
Oğlum yola gitsene, nereye gidiyorsun?
Oğlum benzin yok zaten.
E yola git o yüzden.
Yoldan git işte.
Belki araba bulursun.
Kanki o şeyde oluyordu aşağıda ya.
Yok, tövbe tövbe.
Oğlum o tarafta daha oluyordu ya.
Sen düz git. Dur buggy alayım ben. Buggy alayım. Dur buggy alayım.
Hayır dur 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 ayrılak. İki iki ayrılak. Tamam bırakın.
Bu evlerden şey bak.
Devam et karşıdaki eve.
Ses mi var? Benim kulağım bozulmuş. Ses veriyor arada. Araba var, araba ileride var.
Şuraya gir.
Ne var orada?
Yok devam et. Devam et araç.
Devam et, devam et, devam et. Arkadan Tokyo'lara git ya da ilk Tokyo'ya git, buradan kapı at. Adamlar şimdi arkadadır.
En büyük Tokyo'ya kafa at. Bak bu Tokyo'ya kafa at.
Araba burada yanmış, araba, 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 araba.
Ne yapıyorsun?
Bu araba bize lazım olacak. Sonra.
On numara fark etti biraz ya.
<laughs> Oğlum ben güzel park ederim.
Adamın her şeyi ters.
Alır.
Günde günde on saat araba kullanıyor.
Vallahi billahi.
Var.
Normal.
Oğlum artık artık araba kullanmaktan illallah gelmiş. İşteyse burada bir yerlere vurayım.
Ya hadi gelin ben size adam bulayım ya. Nedir?
Vallahi ya, vallahi sıfır kill ya, öyle bir şey yok ya.
Nerede bu araç ya? Öldüm ya, canıma baksanıza ya. Nedir ya?
Lan! Olmuş.
Fırat arkadaşın arkadaşının üzerine atladı mı canı gitmiyor.
Ama şu drop'a gitsene. yüz derece drop attı.
Furkan'ın üstüne atlasın.
Ya o arkadaşına ya da bir arabaya atladı mı?
Olsun sen Furkan'a atla. Furkan.
Araç geliyor, sağdan araç geliyor.
Aldık onu. Bir, bir, son bir. Siz, siz, siz. Türkiye siz.
Help me bro, help me.
Önce siz Fırat.
Oo kaslan kas kas kas.
Kanka bir uzun şarjör bana bırak ona göre.
<laughs>
Heh tamam. Oğlum madem sabahtan sabahtan beri var niye söylemiyorsun kanki
Uzun şarjör olsun ya.
Susturucu varsa alırım susturucu.
ya?
Ya.
Adamlar hazırlıksız yakalandı ya.
Otomatik sürücü var mı bunlarda? Yok değil mi?
Lan yok mu bir M dört lan?
Yok. Burada vardı sanki.
Ama bir tane vardı ben çektim baba ya.
Vardı lan. Ha, burada var burada. Gel buraya. Orada var.
Drop'ta adam var. Drop'ta adam var. Bırak M dördü. Bırak o seni görmüş ha. Seni vurursa açıkta öldürür seni.
Lan başka yerde adam var. Başka yerde, başka yerde. Daha sağ. Siz siz siz.
O, o bay...
O da baygın, o da baygın. Tam o da baygın.
Baygın mı bırak o?
He, sağı baygın. Sen oyna bırak o.
Seni
Sen buraya oynayın bence ikiniz.
Enemies ahead!
İki kişi oynayın oraya. Son bir orada.
Bekle bekle.
Bombala bırak o. Kaç tane bombanı varsa at oraya.
Bomba attım.
Süper be.
Helal. Helal.
Baygın düştü ha, baygın düştü.
Oyna abi direkt.
Daha var, daha var.
önüm, önümde önümde bir yerde yatı ya.
Geldik, geldik. Drop'a, drop'a.
Bekle tava atacağım.
Ne?
O zaman buradakiler iki kişiydi. Ay.
Önümde.
İki gözüm bombaya beynini aldım onun ha.
Yelek var mı ya?
Aa, var mı lan bir A V M?
Gerek yok. Mutant mu da var, mutant. Mutant görevi de var, rapora.
Enemies ahead!
altmış dakika boyunca sırtında kalması lazım.
Ben de bu hafta şey yedinci hafta açık değil ki.
O zaman ben alayım.
Ay pis, pis fakir.
altı x var orada.
<laughs>
Fakir mi? Oğlum ben açmıyorum. Sevmiyorum ki. Baksana saçma sapan görevler veriyor oğlum ya. Böyle iş mi olur?
Yok yok.
Kanka gidelim aracı alsana.
Enemies ahead!
Aracı al aracı.
Gelin şuraya kafa
Enemies ahead!
Onların aracını alacağız onların. Tamam, onların aracını alıyorum. Şey yapayım geldim. Ben üç kişiyi orada zannediyorum ya. Ben baygın verdiğim yerde iki kişi orada, iki kişi buradaymış.
Kanka o şerefsiz nereden vurduğunu bile görmedim.
Ben gördüm keyfime basın. Zor zor görünüyordu zaten.
Ben sola bakıyordum ya. Sağa hiç fark etmedim bile.
Tam mermi yedin mi hemen yattın.
Adam çatıda.
Enemies ahead!
Aldınız onu komandolar.
At at buraya kapat.
Enemies ahead!
At at buraya.
Oraya atılmaz, oraya atılmaz.
Tepede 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 tepede. Bak burada ha. Birini bayıyorum.
Çatıda. Çatı baygın.
Enemies ahead!
Arkanda arkanda Mahmut ya.
Enemies ahead!
Nerede? Oyna oraya.
Bizi koruyun.
Koruyun bizi.
Buranın içinde bırak bu.
Burada da son burada son burada son burada.
Fırat geldi. Sık direkt sık.
Önümde.
Kanka.
Son adam son adam son adam. Son adam Furkan sakin.
Yo yo son değil, son değil.
Kaldır birini kaldır.
Tamam son ya.
Yo yo oyna ona, oyna ona.
Aldın onu aldın.
Oyna gel beni
Adam.
Hala.
tut, ben öldüm.
Adam.
Ya.
Orada kaldır olur mu? Fırat sen çatışmanın ortasında diyorsun ki adama yumruk at.
Ya ad, ada, adamı adamı kaldırıyor sandım duvarda.
<laughs> Ne kaldı? Yok yok adam buranın içinde baygındır ha.
Enemies ahead!
Tamam işte adamı kaldırıyor içeri gitti sandım.
Yok ayak sesi vardı orada. Dörtmüşler ha.
sekiz x attım ha.
I got supplies.
Lazım değil kanki.
Arabayı alalım, alanı mı bekleyelim yoksa?
Devam ki ya. on beş zaten.
Araç fight'ı olsun.
Rodok tepe.
Bunun benzini full ama hasar var mı onda?
Biraz var. Onu da alsaydın lazım olur. Bakarsın iki araba yaparız.
Onun canı az, ona vurmuyor.
Ben adama sıkarken yanlışlıkla arabaya kastı.
At kulak kafayı.
Tokyo'da School.
Varsa ses kapat.
Tut tut.
Ha burada araç yanmış.
Enemies ahead!
O bir saattir yanmış.
Devam et, devam et oraya devam et.
Adam var adam o zaman. Basıyor.
Enemies ahead!
Gördün adamları. Dur burada, dur burada.
Tepe git, direkt tepe git, direkt tepe git.
Tepe çok kötüdür, eğim yok.
Enemies ahead!
Ha burada burada.
Araç araç araç.
Araç. Kanki eve girin eve. Eve girin.
Bir baygın.
Bırak orada iki baygın var. Bin bin arabaya bin.
Ya ben orada değilim abi ya.
İnfosu var mı infosu?
Bin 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 sen bin, ben seni postuna götüreceğim.
Ee, Furkan yavaş yavaş biz de gidelim.
Ha burada.
Enemies ahead!
Ama onu baydım ben. Ee, Furki senin orası sıkıyor bize.
Tepede bırak düşme düşme bırak düşme.
Keyfine bak, keyfine bak.
Ya canıma baksana ya. Piçe bak. Ama neden attığını göremedim ya.
Solda adam var ha. Düş bombası.
Kanka şeyde.
Sağdaki nerede ya?
Şurada şurada.
Göremiyorum.
Bitti.
Tepe kaldı.
Bitti bitti.
Gördüm tepeyi. Şurada.
Enemies ahead!
Tepe kaldı tepe.
Ha göstermiyor. Pezevenk ya.
Allah. Allah kanki.
Bu ayrıymış lan, ben bunların eşi zannettim ha.
Ben ben de aynı sandım aslında ama. Allah güzel ki.